Herkese merhaba. Bugünkü tarifim kalburabastı. İster hemen şerbetini hazırlayıp dökün, isterseniz dondurucuya kaldırın. Şerbetli tatlınız hazır olmuş olsun. İlk önce şerbetini hazırlıyoruz. 2,5 su bardağı şekeri tenceremizin içerisine alıyoruz. Aynı bardakla toplamda 3 su bardağı da su ekliyoruz içerisine. Şekerimiz eriyene kadar şerbetini karıştırıyoruz. Yüksek ateşte kaynamasını bekliyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra orta ateşe alıyoruz ve bir 10-15 dakika daha kaynatıp şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. Hamurunun yapımına geçiyoruz. Hamuru için bir tane yumurta ekliyoruz. 125 gram tereyağı veya margarin, evinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. 1 çay bardağı yoğurt ekliyoruz içerisine. İlk olarak bunları elimizle yoğurup karıştırıyoruz. Sıvıları karıştırdıktan sonra içerisine yavaş yavaş diğer malzemelerimizi ekliyoruz. 1 çay kaşığı kabartma tozu ekliyoruz. 1 çay kaşığı yeterli olacaktır. İrmik ekliyoruz içerisine. 2 yemek kaşığı da irmik ekledik. İlk olarak bunları karıştırıyoruz. Daha sonra da içerisine son olarak yavaş yavaş unumuzu ilave ederek hamurumuzu yoğuruyoruz. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Toplamda 3 su bardağı un yeterli olacaktır. Hamurumuz hazır. Yumuşak kıvamlı, temiz, elime yapışmayan bir hamur. Kıvamı bu şekilde olacak. Robottan geçirmiş olduğum cevizim var. Hamurum hazır. Şöyle bir tane rende aldım. Rendeyi kullanıyoruz şekil vermek için. Böyle cevizden biraz daha büyük bir beze aldım. Elimle yuvarlıyorum. Rendenin üzerine yerleştirdim. Böyle hafif inceltiyorum. Daha sonra orta kısmına robottan geçirmiş olduğum cevizimden ekliyorum. Eğer isterseniz cevizleri bütün olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle kenarlarından toparladım. Birleştiriyorum.
Zaten yumuşak kıvamlı bir hamur çok rahatlıkla şekil alabiliyor. Rendemin üzerinden çıkardım. Birleştirdiğim kısmını şöyle elimle hafif düzelterek yağladığım tepsinin içerisine alıyorum. Birleştirdiğimiz kısmı alta getiriyoruz. Bütün hamurum bitene kadar aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Ve daha sonra tatlımı önceden ısıttığım 175-180 derece fırında pişiriyoruz. Sıcak tatlımızın üzerine soğuk şerbeti döküyoruz. İsterseniz tam tersini de yapabilirsiniz. Önemli olan bir tanesinin sıcak, diğerinin ise soğuk olması. Şerbetin tamamını kullanıyoruz. Zaten hepsini çekecek. Ve tatlımızı dinlenmeye bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi şerbetin tamamını çekti. Büyük bir kısmını. Böyle kıyır kıyır gayet lezzetli bir kalburabastı hazırladık. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve zilinizi açmayı da unutmayın.